Merhaba gökkuşağının içinden çıkan muhteşem çiçeklerim. Ee, bugünkü videomuzda e, burası yeni geldi. Aslında hani vardı da bedava olarak yeni geldi normal olarak oynadığım için ben. Ee, biz de burayı gezelim dedik arkadaşım ile birlikte. Bu arada e, tiyatro ile ilgili olan videomuz çok az izlendiği için açıkçası tiyatro videolarımız daha az gelecek. Ee, şimdi biz burayı gezeceğiz. Size bazı katları falan göstereceğiz. E, ve biz buraya nasıl geldik? Arkadaşım burada bir süreli çalışmıştı. Yani biliyorsunuz ki Değişim dizisinde Peri olarak oynamıştı. İstersen sen anlat. Evet, ben burada e, Peri rolünde oynamıştım. Gerçi bizim e, çekimler dış çekim olduğu için buraya çok uğramamıştık. Ama sihir efektleri falan kullandığımız kısımlarda yeşil ekran bölümünde e, burada al, şey yapmıştım. Ve e, işte o yüzden buraya benim izin girme iznim var. Ve bazı kişiler de çekiliş ile bugün buraya gezmeye gelecek. O yüzden e, yanımızda birkaç kişi daha olacak. Çekiliş ile gelenleri ile birlikte biz de buraya gezeceğiz. Ve, ve biz de şu an onları bekleyeceğiz. Aynen öyle. E, çekilişten sadece iki kişi e, kazanmış. Biz o, diğer o iki kişiyi bekleyeceğiz. Aynen öyle. Aa, iki kişi diyecektik ama üç kişi geldiler. Neyse. E, siz çekiliş olarak geldiniz değil mi?
Ee, bunu size söylemek mi zorundayız?
Evet. Bu arada ben bir yarışma program sunucusuyum, biliyor musunuz? Daha sonra konuşuruz bunları. E, siz bize eşlik edeceksiniz, tamam mı? Ben görevlendirmedim de ama bizle gezeceksiniz. Öyle ayarlanmış. Grup olarak gideceğiz yani, tamam mı? Bizi takip edin. Hadi bakalım gençler, gidiyoruz.
Biz gideceğimiz yolu bilmiyor muyuz sanki?
Belki. Az önce ne anlattım ben?
Ne anlattın? Hayırdır?
Dedik ki e, biz...
Tamam, bana söylemene gerek yok. Geç kardeşim. Uf, geçsene kardeşim. Ya yürü artık.
Evet, buradan e, gördüğü üzere bir şey var işte.
Oo, biliyor musun? Hiç bilmiyorduk.
<laughs> İçeride devam edelim. E, burada bir yiyecek standı var ama satan kimse yok. O yüzden bir şey <laughs> alamayacağız. Keşke kedi maması yerine köpek maması olsaydı satın alırdım. Hadi. Ay.
Biz sizle grup olarak gezmek mi zorundayız?
Evet. Kurallar öyleymiş, Lara dedi. Evet, ben Lara bu arada. Ben de Flora. Chloe.
He. Siz YouTube'da şu vlog falan çekenlersiniz.
Aa evet, oyun çok güzel, hayranınsın değil mi ben senin?
Hayır. Artık.
Devam edelim. Asansör. Onlar gelmesin bence. Şaka yapıyorum. Hadi gelsenize.
<clears throat> Ayıp oluyor.
İkinci katta görüşmek üzere sevgili takipçilerim.
Artık evet geldik ama ben önümden çekilir misiniz? Tamam. Ee, Lara neredesin? Hadi çıksanıza. Hı. Evet. Şimdi burayı bakalım. Burada kostüm ekibini hazırlanmak yöneticim kısmı gibi bir şey var herhalde. Amca, anlatın, burayı tanıtmak ister misiniz?
E, efendim? Ay tamam tabii ki de. Burada kostümlerimiz var. Burada yumurta adam var. O tabii şimdi çekimlere gidecek. Burada iki tane kostümümüz var. Burada ojeler ve böyle makyaj malzemelerimiz var.
Yani burası hazırlık odası gibi değil mi?
Evet. Burada böyle kıyafetler de var. Astronot kıyafetleri.
Anladım. Biz şimdi bir diğer tarafa bakalım.
Burada da ayna var.
Çok teşekkürler söylediğiniz için amcacığım. E, siz de merak ettiğiniz bir yer varsa da detaylı inceleyebilirsiniz. Biz diğer tarafa geçeceğiz.
Aa, biliyor musun? Hiç bilmiyorduk. Her şeyi görüyoruz zaten. Gözlüğümü ver!
Ya, ya, çarpıştık yanlışlıkla. Özür dilerim. Ama hareket etmediniz.
Ben sana kızmıyorum. Buna kızıyorum. Ben kalp burunlu.
Evet. Evet. <laughs> Şimdi buraya geçiyoruz.
Tanıtmamı ister misiniz?
Yok sağ ol. Biz kendimiz bakalım. Ee, burada
Ama oraya dokunmak yasak.
ama ben burada çalıştım bir süre. Ben dokunabilirim.
Yasak, yasak. Lara Hanım yasak.
Ama ben dokundum.
Lara Hanım ama şu anda siz artık burada çalışmıyorsunuz, yasak.
Yok hala var, bir anlaşmam var. Dokunabilirim.
Üzgünüm ama çalışmanız, dokunmak yasak Lara Hanım.
O zaman biz de burayı incelemiyoruz. Hadi geçelim. Burası yeşil ekran gördüğünüz gibi. Ee, burada genellikle efektli veya arka plan kullanılmak için tasarlanmış bir yer. Ee, öyle zaten. Ee, ekibin diğer kalanı nereye gitti? Hey, gelsenize, geziyoruz ya birlikte. Hu. Ee, kamerayı açıp kapatacağız ve şimdi e, onları bulacağız. Evet, burası bulduk bu arada bunları. Şimdi burası işte yeşil ekran, bahsetmiştik zaten. Bunlar buradan ilerisi var mı hanımefendi?
Ee, bir e, çeki e, neden ne dendiğini unuttum. Bir oda daha var ama orası gereksiz bir oda.
Tamam bakalım.
Hani genel ayarlamaları yap yapılıyor.
Olsun ya. Ha bakın şöyle bir şeymiş. O zaman biz hemen bir sonraki kata geçelim hemen hızlıca. Kameram şarj bitmek üzere çünkü acele etmemiz lazım.
Biz buraya neden geldik ya?
Çekilişten kazanmadınız mı siz burayı? O yüzden geldiniz işte.
Çekilişe kardeşim için katılmıştım, beni çağırdılar.
İkinci katta görüşürüz. Ay pardon, üçüncü kat. Evet, ikinci kat, e, pardon, üçüncü katı geldik.
Burası sanırım e, birinin oturma <laughs> yeri filan. Burası çekim alanlarından biri. Hatta şu an bir dizi çekiliyor herhalde. O yüzden çok bakmasak da olur. Ee, evet, buraya kadardı. Yani gezdik, gördük buraları. Ee, bilemiyorum artık ne yapsak ne etsek. Düşünmektense burada olmak daha farklı olabilir sonuçta.
Merhaba, size şöyle ikramlarımız var. Ee, içmek ister misiniz? Sonuçta çekilişiyle gelmiştiniz ve size bir şeyle ikram etmek isteriz. Aa, tabii, e, olur. İçelim o zaman. Siz e, alın şöyle. Bunu da yanınızdakine verin. Ben diğerlerini hemen getirip geliyorum. Evet, bunlar da sizin hanımlar. Bir ricanız olursa e, beni çağırabilirsiniz. Oturalım şöyle madem arkadaşlar. Hmm, tadı güzelmiş. Böyle kahve aromalı değişik bir içeceğe benziyor. Evet, ben de tadını beğendim. Bakalım biz de içelim ve yorumumuzu söyleyelim. Ben de beğendim. Yalnız benim biraz uykum geldi ya. Neden acaba böyle oldu? Benim de biraz uykum var gibi. Yani aslında ben de öğlen gibi kalkmıştım falan ama <laughs> benim de biraz uykum geldi. Neyse o zaman e, biraz daha burada belki bize farklı bir şeyler ikram ederler. Biraz daha bekleyelim. E, sonra gideriz. Aynen olur. Neler oluyor? Oha, inanamıyorum. Biz nasıl ya? Akşam olmuş. Lara, Lara, şşt, bardak elinde kalmış. Lara, Lara. Sonunda uyandın. E, biz nasıl uyuyakaldık böyle? Aa, asansör açılmıyor. Nasıl ya? Bizi burada unutup gitmiş olamazlar ya. Bakayım. Kimse gözükmüyor. Yani bizi... Ama bizi burada unutmaları imkansız. Sonuçta burada duruyorduk. Burada da çekimler vardı. Gel diğerlerini uyandıralım. İsimlerini hatırlıyor musun? Ya şu Chloe de. Diğerlerinin ismini ben de unuttum. Chloe, Chloe Hanım, Chloe.
E, ama akşam olmuş. Bu nasıl mümkün oldu ki? Sanırım içeceklerimize bir şey kattılar. Yoksa e, bu imkansız. Diğerlerini de uyandıralım. E, bir çözüm yolu bulalım o zaman. Evet, haklısınız. E, şşt, uyanır mısınız? Şşt. O akşam olmuş. Ben daha dizi izleyecektim ya. Neden böyle oldu ki? Yani büyük ihtimalle bizi burada bıraktılar. Yani içeceğimize uyku ilacı kattılar büyük ihtimalle. Neden? Bilmiyorum ki. Neyse, e, asansör de açılmıyor. Belki e, biri falan kalmıştır mı? Temizlikçi falan var mıdır ki bu katta? Sanki sesler geliyor. Nasıl bir ses? Bilmiyorum, birileri geliyor galiba. Siz kıpırdamayın. Evet, biz sizi buraya hapsettik. Yani ona göre davranın. Siz de kimsiniz? Yani bizi buraya nasıl hapis edebiliyorsunuz acaba? Ee, yani neden peki, bizim günahımız neydi bu konuda? Bunlar çok sakin ya bu arada. Aynen, niye hiç paniklemediler ki? Neyse, durun. Bakın. Yani şu an e, biz yasal bir suç işleyip sizi buraya hapsettik. Nasıl kurtulmayı planlıyorsunuz acaba? Yani e, herhalde polisler gelir, değil mi? Polislerin sizin burada olduğunu nereden biliyorsunuz ki? E, İlla merak eden olur sonuçta bizleri. Sonuçta bizim bir sürü tanıyan ailemiz, akrabalarımız, arkadaşlarımız var. İkisi haklı söylüyor. Ayrıca ben tanınan, tanınan biriyim. Ee, bir yarışma programım var. Aman o bizi ilgilendirmiyor. Of, ne yapacağız peki? Yani bizi burada mı tutacaksınız? Tabii ki de. Hmm. Şey, peki nasıl yani ben... Ha, bak sanki birazcık endişelendiniz. Öyle olabilir yani, bizi kaçırmış olabilirsiniz ama biz sizden korkmuyoruz. Of ya, ilk iş günümüzde beceremeyeceğiz ya. Şşt. İş günü derken kaçırma olayını bir de iş olarak mı görüyorsunuz siz? Ee, yani tam olarak öyle değil aslında ama
Of, galiba açığa çıktık. Dur, daha açığa çıkmadık ki. Ne demeye çalışıyorsunuz siz? Of, şu salaklar yüzünden U F O'muz ortaya çıktı gibi gibi. Yani aslında çıkmadı ama siz de şüphelendiniz ne de olsa. Biz e, reklam şirketiyiz. Sigorta reklamı. Sigorta mı? Evet. Bu da bizim viral reklamımız. La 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 sigortasız kalma. La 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 bize sigortanızı yaptırabilirsiniz. Bu ne saçma bir şey ya. Bizi buraya kadar tutuyorsunuz, kaçırıyorsunuz ve bu sırf bu reklamı göstermek için mi? E, burası stüdyo. Normal değil mi? Of. Reklamınızın berbat olduğunu söylemek istiyorum ve izninizle artık gitmek istiyoruz. Al işte ya. Reklamı beğenmedi. Daha kalite yapmak için çalışmamız gerekiyor. Evet, çıkabilirsiniz. Çok şükür. Size böyle bir berbat bir an yaşattığım için üzgünüm. Tabii kapanış konuşmasını yapmadan e, sizi bırakmayacağım. Öncelikle gezimiz biraz güzel oldu. Bazı karmaşıklıklar da olsa. Son kısım, yani biz çok korkmadık. Onlar da zaten reklamı çok beceremedi. Ve bu da çok saçma sapan bir video oldu. Bunun için özür dilerim. Ee, o yüzden şimdi kapanış konuş- konuşmasını yapalım. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Ve bana destek vermeyi düşünüyorsanız verebilirsiniz tabii ki de. Unutmayın beni. Ee, hoşça kalın.